Özellikle gençlere benim tavsiyem, ne iş yaparsanız yapın muhakkak finans öğrenin. Bugün çünkü Türkiye'deki şirketlerin en büyük sorunu finans. Dünya global pazar. Global olduğu için sadece kendi ülkenizdeki insanlarla geçinmeniz veya sadece kendi ülkenizdeki insanları ikna etmeniz yetmiyor. 30 yaşında insan genel müdür olabilir mi?
Genel müdürün en büyük görevi şirketin koymuş olduğu hedefleri tutturması, verilen bütçeye göre şirketin maliyet kalemlerini yönetmesi, doğru personelin alınmasını, yönetilmesini sağlamasıdır. Genel müdür hem şirketin patronunu veya sermayedarlarını mutlu etmek zorunda, diğer taraftan da çalışanlarını.
İnsan sevdiği işi yaptığı zaman o işi yapıyor gibi olmuyorsunuz. İnsanın sadece iş hayatında başarılı olması veya sadece özel hayatında başarılı olması veya sosyal hayatında başarılı olması başarı gerektirmiyor. Bugün ben sizin yerinde olsaydım ne yapardım?
Taner Özdeş, teknoloji şirketinde ağ ve bilgi güvenliği konusunda uzmanlaşmış bir firmada yönetici olarak çalışıyorum. Genel müdürün en büyük görevi şirketin koymuş olduğu hedefleri tutturması, verilen bütçeye göre şirketin maliyet kalemlerini yönetmesi, doğru personelin alınmasını, yönetilmesini sağlamasıdır. Bu en temel görevidir. Onun dışında genel müdür ne yapar? Şirketi temsil eder. Yani sürekli hem müşterilerle hem bayilerle hem de diğer sektördeki paydaşlarla sürekli olaraktan iletişimde kalır. Kurumunu en iyi şekilde temsil eder. Bunun dışında iş geliştirme tarafında yine birçok faaliyette bulunabilir. Yaptığım işin en keyiflisi tabii genel müdür olmanın verdiği birçok avantaj vardır. Diğer çalışanlara göre daha az hesap verirsiniz. Kafanızdakileri daha rahat gerçekleştirebilirsiniz. Kendi düzeyinizdeki birçok insanla hiç zorlanmadan tanışabilirsiniz, zaman geçirebilirsiniz. Eğer çok çalışkansanız ve vizyonunuz varsa birçok hayalinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ve sonuç olaraktan iş tatmini çok yüksek meslek bence. Zor kısmı genel müdür hem şirketin patronunu veya sermayedarlarını mutlu etmek zorunda, diğer taraftan da çalışanlarını. İkisinin arasında kalmak oldukça zordur. Çünkü çalışanlar her dakika için en iyi şartları isterler. Patron da baktığınız zaman en hızlı şekilde parasını karşılığını alıp en az risk almak ister. Bu bakımdan çoğu zaman ikisi arasında kalmak bence genel müdürlüğün en zor tarafı. Avusturya Lisesi'ni bitirdikten sonra University of Miami'de hem işletme hem de pazarlama okudum.
Genel müdür olana kadar insanın belli bir hayat deneyiminden ve tecrübeden geçmesi gerekiyor. Hangi okuldan bitirdiğiniz çok önemli değil bence. Önemli olan bu nokta, yani genel müdür pozisyonuna gelene kadar ki yapmış olduğunuz iş deneyimleriniz ve sektör deneyimleriniz bu pozisyonu yapıp yapmayacağınızı daha çok belirliyor, okuldan daha çok belirliyor. Sabırlı olabilirdim esasında ve kariyerin başında çok sabırsız davrandım. İkincisi daha fazla risk alabilirdim bence. Üçüncü olarak da esasında belki bu riski aldıktan sonra daha keyif alacağım başka bir sektör seçebilirdim. Bununla ilgili esasında 3 tane iş yapabilirim esasında. Birincisi eğlence sektörü olabilir. Talk show veya bir televizyonda program sunabilirim. İkinci olaraktan işimin dışında yaptığım eğitimcilik koçluğu full time olarak yapabilirim. Üçüncü olaraktan da daha fazla yurt dışı bağlantısı, yurt dışı ile daha çok ilişkisi olan bir şirket çalışabilirdim.
İlk işim İktisat Bankası'ydı. O zamanlar bankacılık sektörü oldukça popülerdi. İktisat Bankası'nda oldukça güzel bir 4 senem geçti. Özellikle gençlere benim tavsiyem, ne iş yaparsanız yapın muhakkak finans öğrenin. Bugün çünkü Türkiye'deki şirketlerin en büyük sorunu finans. O yüzden finansı ne kadar çok bilirseniz ileride yöneticilik kademelerinde ve herhangi bir pozisyonda çalışırken finansı bilmenin güvenini yaşarsınız. İktisat Bankası'ndan sonrasında Unilever firmasına geçtim. Unilever firmasında tabii ki 2 sene o da çok dolu dolu geçti. Çünkü Türkiye bugün baktığımız zaman pazarlama alanında enternasyonel firma sayısı oldukça düşüktür. Lever veya Unilever diğer adıyla bir okuldur. Oraya gittiğiniz zaman bugün bir mamul nasıl üretilir, nasıl satılır, nasıl pazarlanır, pazarlama kuralları nasıl çalışıyor, talep nasıl yaratılıyor, tüketiciler nasıl izleniyor şeklinde birçok deneyimden geçtik. O da benim için esasında bir okul gibiydi. Esasında baktığım zaman ben kariyerimi şöyle demiştim esasında, okul bittikten sonra ilk 10 senemi tamamen kendimi okul sonrası geliştirmeye yönelik meslekleri seçtim. Yani paradan daha çok kariyer yapmama gerekli olan tüm donanımı sahip olabilecek kuruluşları tercih ettim. Unilever'den sonra kısa dönem bir askerliğe gittikten sonra Pars McCann Erickson'da reklamcılık işine başladım. Tabi bu esasında benim ilk girişimcilik öyküm, çünkü o zamanlar McDonald's Türkiye'ye geliyordu ve McDonald's'ın Türkiye'ye gelme kampanyasında kendi ajansı adına ben çalıştım. İşte gerekli araştırmaları yaptık. Orada McDonald's'ın Türkiye'de müşterimiz olması için her aşamasında çalıştım. Sonunda projeyi alamadık ama bütün bu deneyimden geçmiş oldum. Pars McCann Erickson'dan daha sonra hayattaki herhalde en doğru kendime yönelik bir iş buldum. Dow Jones Telerate diye o zamanlar dünyanın en büyük medya, Wall Street Journal'ın da içinde olduğu bir medya devi. Onun içinde finansal enformasyon dediğimiz, yani online, şimdi internet yok olmadığı için tamamen finansal bilgileri iş adamlarına, bankalara, finans kurumlarına anında getiren bir bilgi hizmetleri Benim pazarlama ve satış müdürlüğü görevini üstlendim. 6 sene boyunca bu firmada çalışmam benim herhalde şu andaki gelmemi en çok destek olan veya sağlayan kuruluştur. Çünkü burada ilk önce satış temsilcisi olarak başladım. Daha sonra satış müdürü oldum. Daha sonra satış ve pazar müdürü oldum. Yani aşağı yukarı her aşamasında çalıştım. Büyük şirket çalışmanın en büyük özelliği yabancı kültürden insanlarla birlikte çalışmasını öğreniyorsunuz. İnsanın gelişiminde en önemli şey farklı insanlarla, farklı fikirde olsanız bile aynı doğrultuda düşünmek, aynı doğrultuda bir şey üretmek, birbirinizi ikna etmek konusunda geliştirmeniz gerekiyor. Çünkü bugün artık dünya global pazar. Global olduğu için sadece kendi ülkenizdeki insanlarla geçinmeniz veya sadece kendi ülkenizdeki insanları ikna etmeniz yetmiyor. Bugün her meslekte, her kademede sürekli diğer kültür ve milletlerle iç içe oluyorsunuz. Ve bunlarla iletişim kuramazsanız istediğiniz noktaya gelemezsiniz. Dow Jones Heyet'ten sonra bir gün arkadaşımdan bir telefon aldım. Dedi, Taner senin için bir şirket kurduk. İyi dedim, teşekkür ederim, iyi olmuş. Ve bu bir internetti. O zaman tabii internetle ilgili hiç bilgim yoktu. Fakat 96 yıldı ve Türkiye'ye internet daha yeni giriyordu. Ve bu arkadaşlarımın girişimciliğiyle böyle bir şirket ortaya çıkmış. Adı Fornet'ti. Burada yine bir başarı öyküsü oldu. Çünkü sıfırdan aldık. Ofis bile yoktu. Oradan 3 yıl içinde sektör lideri haline geldik. 3 yıl sonunda baktığımız zaman Koç grubu Fornet satın aldı ve biz de bu projeden başarılı bir şekilde çıkmış olduk. İnternette bugün baktığımız zaman güvenliğin çok önemli olduğunu düşündüm ve o zaman bir kafa avcısının tanıştırmasıyla şu anda bulmuş olduğum infonet şirketine genel müdür olaraktan tayin oldum. Açıkçası ben hep hedefle çalıştım. Yani şöyle demiştim esas, 30'a kadar kendimi geliştireyim, 30-35'te müdür yardımcılığı yapayım, 40 yaşında da genel müdür olayım. Fakat 37 yaşında bu karar geldiği zaman biraz şaşırdım tabii aslında. Yani 37 yaşında insan genel müdür olabilir mi? Bir süre düşündükten sonra etrafıma danıştım ve yapılabileceğini söylediler ve bir şekilde girdim. Yani açıkçası daha önce hiçbir deneyim olmamasına rağmen böyle bir maceraya girdik. 10. senemi dolduruyorum Infonet'te. Infonet bugün Türkiye'nin ağ ve bilgi teknolojileri konusunda lider firması. Güvenlik işi oldukça riskli, kapsamlı ve gelişen bir sektör. Tabii bunun içindeki o dinamizm, kurumsal pazarda yer almak, 12-13 tane ülkeyle birlikte iş yapmanın vermiş olduğu bir haz yaşıyorum. İşimden çok keyif aldığım için de iş değiştirme konusunda çok oldukça seçici davranıyorum. Çünkü insan sevdiği işi yaptığı zaman o işi yapıyor gibi olmuyorsunuz. Ve Infonet'te şu anda benim çalışmam aynı bunu gerektiriyor. Yani hem işimi yapıyorum, iş zorlaşıyor ama diğer taraftan son derece keyif alıyorum.
İnsanın hayatına baktığınız zaman hayatta mutluluk nasıl oluyor? Denge oluyor. Yani insanın sadece iş hayatında başarılı olması veya sadece özel hayatında başarılı olması veya sosyal hayatında başarılı olması başarı gerektirmiyor. İnsanın önemli olan bunun hepsinde eş zamanda aynı başarıyı veya aynı doyumu yaşaması gerekiyor. 35 yaşında Hawaii'deki bir JCI konferansına gitmemle yine bir hayatımda bir değişiklik oldu. Çünkü burada ilk defa kişisel gelişim diye bir şey öğrendim. Daha önce kadar çok kitap okumasına çok merakım yoktu. Fakat orada Anthony Robbins diye dünyanın en büyük mentoru ile birlikte bir saat yakın bir eğitim aldım. Ve almış olduğum bir sürü eğitim bir anda eğitimin benim için çok cazip bir şey olduğunu karar vermemi sağladı. Ve Türkiye'ye gelir gelmez hemen JCI Derneği'nin eğitimci olma ile ilgili eğitimlerini aldım. Hem yurt dışında Monte Carlo'da ve Viyana'da eğitimcinin eğitimlerini aldım ve Türkiye'ye geldiğim zaman dernek bünyesinde ve Boğaziçi Üniversitesi'nde gönüllü olaraktan eğitimler verdim. Ve bu eğitimler sırasında fark ettim ki ben bu işi hakikaten çok seviyorum ve başarılı yapıyorum. Ve bununla birlikte yavaş yavaş eğitim verdiğim gruplar içinden şirketler dediler bize özel eğitim verir misiniz? Ve bu şekilde son 10 senedir hafta sonlarında işimin dışında bu eğitimleri veriyorum. Coaching yapıyorum bazı gençlere. Eğitim vermek benim için çok güzel bir şey çünkü eğitim verirken kendinize geliştiriyorsunuz. Çünkü eğitim vermeniz için araştırmanız gerekiyor, kitap okumanız gerekiyor, sürekli gözlemlemeniz gerekiyor ve ben 10 yıldır eğitim veriyorum. Özellikle 3 konuya odaklandım. Bir tanesi satış, bir tanesi duygusal zeka, diğeri ise müşteri psikolojisi. Bunları gönüllü yapıyorum. Yaparken de öğreniyorum. Eğitim işi dışında tabii internetin gelişmesiyle Uzman TV Akademi diye Türkiye'de online bir eğitim şirketi kuruldu. Yine oradan da yine daha insanların eğitimle ilgili bütçesi olmayan insanlara ulaşmak için kullandım. 35 yaşında bir JC'ye girmem benim hayatımda çok ciddi bir değişikliğe yol açtı. Çünkü bu dernek bünyesinde birçok tecrübem oldu. İşte Türkiye'deki ilk dünya konferansı, Avrupa konferansı gibi projeler direkt aktif bir rol aldım. Mesela 2002 yılındaki Avrupa konferansında 3 arkadaş 2000'in üzerinde yabancı girişimciyi Türkiye'ye getirme başarısını elde ettik. JCI Derneği bir liderlik organizasyonu. Tamamen gönüllü olaraktan yapılmakta ve bu dernekte hala ben senatör unvanında çalışmalarım devam etmek istiyorum. Türkiye'nin en başarılı 10 gencini yine bu dernek bünyesine seçiyoruz. Bu oldukça gençlere vizyon veren, ülkemizdeki bir sürü insanın farkındalık yarattıran bir proje. Dernekler konusunda bir sürü çabam var. Hangi proje olsa, eğer projenin içinde ülkemizin ileri gitmesi varsa, eğer projenin içinde eğer belli insanlara bilgimi, tecrübemi aktarmak varsa bu projeleri zamanım el verdiği sürece desteklemeye çalışıyorum. Röportajlarımla, eğitimlerimle hala elimden geldiğince bilgimi ve tecrübemi paylaşıyorum.
Şimdi evet, süremiz kısıtlı olduğu için biraz da tavsiyelere gidelim. Bugün ben sizin yerinde olsaydım ne yapardım? Şimdi esasında baktığımız zaman bugün çok hız var. Bize göre çok da internet var, teknoloji var. İnsanın odaklanmasını oldukça zor. Yani insanın hani hayatta başarısı alışkanlıkları belirliyor. Şu andaki baktığımız zaman bu yüzyılda kötü alışkanlıkları elde etmek için her türlü fırsatınız var. Ama hemen bunun yanında iyi alışkanlık elde etmeniz gerekiyor. Çünkü kötü alışkanlıklar sizi ancak başarısızlığa götürebilir. İyi alışkanlık dediğimiz zaman temelde şunu yapmanız lazım esasında. Bir sürü kariyer koçları var. İlk önce ne yapacağınıza karar verin. Yani bugün okul okumak bir yere kadar, bugün okuduğumuz bilgileri ne kadar kullanıyoruz? Bir yere kadar kullanıyorsunuz. Önemli olan şu var. Okuldan bittikten sonra hangi meslekte kariyer yapmak istiyorsunuz? Kendinizi 10 yıl sonra nerede görmek istiyorsunuz? Birincisi bu. Bir kere bunu çok ciddi bir şekilde analiz edin ve kesinlikle istemediğiniz bir işi çalışmayın. Çünkü bütün hayatınızı olumsuz etkileyecektir. İkinci konu zaman yönetimidir. Bugün ne yaparsanız yapın zamanınızı iyi kullanın. Çünkü zaman bugün yerini doldurulamayacak bir kavram. İnsanlar bunu anlamıyor ama zamanı iyi kullanmazsanız benim gibi paralel 4-5 iş yapma şansınız yok. Zaman dışı ne var? Sosyal sorumluluk. Bugün ülkelerin başarısını içinde bulmuş olduğu sosyal toplum örgütleri belirliyor. Eğer sosyal toplum örgütleri bir ülkede aktif rol almıyorsa, bu ülkedeki eğitim gibi başta olmak üzere birçok kaynağın eşit paylaşılmamasını sağlıyor. O yüzden de her insanın bence Türkiye'de iyi okumuş, iyi lider olan her insanın muhakkak sosyal gönüllü topluluklarında aktif rol alması gerekiyor. Evet, bu eğitim işine girdiğim zaman doğal olaraktan bir sürü eğitim verdim. Aşağı yukarı 2-3 sene içinde 4-5 bin kişi yakın hem üniversitelerde hem özel şirketlerde hem de bu Boğaziçi Üniversitesi, JCC gibi birçok dernek bünyesinde birçok eğitim verdi. Bir gün arkadaşım dedi ki bu kadar eğitim veriyorsun, niye kitap yazmıyorsun diye. İlk başta biraz ürktüm tabii ki, hiç daha önce yazarlık deneyim yoktu. Fakat bir internet, Max Haber diye bir internet kanalında ufak ufak köşe yazmaya başladım. Yazma yeteneğim oldukça iyidir. Bu konuda eşimin de katkısıyla yavaş yavaş yazmaya başladım. Daha sonra 2006 yılında gelen baskılar üzerine kitap yazmaya karar verdim. Ve kitabın adını da Satışın 10 Altın Kuralı koyduk. Satışın 10 Altın Kuralı kitabının en büyük özelliği bir kere bütün hayatımın her evresinden bahsetmiş olmam ve onun dışında hayat felsefemi bu kitap içinde yansıtmış olmam. Çünkü şuna inanıyorum ben, İnsanın başarısına odağına ne koyuyorsa değer olaraktan o hayattaki başarısını belirliyor. O yüzden bu satışın 10 altın kuralında en çok bahsetmiş olduğum, benim için 10 temel değeri bu kitapta en detaylı anlatmış oldum.